Yine kız gücüne ihtiyacım. Karşından kaçın, hop al bakayım tatlım şunu, seni camdan atacağım. Gidin buradan. Gibi gibi neye bakıyorsun? İşte kurtaracağım seni kız gücü. Bir dakika gücü hapsetmezsiniz olacaksınız lan. Haberiniz olmasın tatlım. Koşun lan koşun. Hoppa. Buraya bak aptal tuvalet seni. Geleceğim. İmdat. Düşüyorum. İşte bu kadar. Neyse. Allah ne olacağını ben bilmiyorum. Nerede o? Ulan gözlerim kör. Ses duyacağım. Ebelerine boyayacağım. Kız gücünü kimse karşı koyamaz. Dur dur. Hadi herkes sessiz olsun. Döver onları. Allah. Ne oluyor lan burada? Adamın adamını bozmayın. Hayır ya. Hayır. Gidin lan buradan. Bina yıkıyor bu tuvalet. Adamın adamını bozmayın. Abi ben size dedim. Ses olun diye. Ne zaman dedim. Koş koş. Geliyorum. Hadi hadi. Hoppa. Koş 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 koş. Oğlum. Hayır. Gibicik görüşürüz. Sonra lan. Ha. Selamünaleyküm. Kaç iki nokta sıfır dakika. üç nokta sıfır var, bir nokta sıfır yok. Delirtme lan bir daha beni. Ya git lan buradan. Hayırdır lan, adamın asabını bozacaksın oğlum. Ol lan şunu. Geber lan. Sen geber lan hayvan ol hayvan. Silahını nereden buldun lan sen? Neyse çok sorgulamıyorum. Aa! Lan ne olsun lan? Al şunu. Oo, aa, yakıyor lan bu beni. Yakmasa daha iyi zaten. Eşşoğlu eşek. Aa! Ne sakladı lan gözüme? Hop al bakayım şunu. Delirtmeyeceksin lan adamı. Bir daha adamın asabını bozma. Görmeyeyim seni burada he. İyi Speakerman iyi. Önemli.